Geçtiğimiz cuma günü gerçekleşen darbe girişimi sonrası tüm yurtta olduğu gibi Ayvacık'ta da halk sokaklara döküldü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısı sonrası ilçe halkı kent meydanında toplandı. Türk bayraklarıyla darbe girişimine tepki gösteren halk, "Ayvacık burada, darbeciler nerede?" şeklinde sloganlar attı. Başkan Belur darbe girişiminin önlenmesinde kahramanın halk olduğunu belirterek, "Yürekten söylüyorum ki şu meydanları dolduran, ülkemizde ve ilçemizde yaşayan herkes o kadar kutsalsınız ki bu ülkenin, bu memleketin gerçek sahibi sizlersiniz. Asıl olan sizsiniz. Önünüzde saygıyla eğiliyorum. 15 Temmuz akşamı ülkemizi bölmek isteyen hainler karşısında birlik ve beraberliğinizle dik durarak Türk'ün gücünü en iyi şekilde gösterdiniz. O hainler ki sizlerin temsilcisi, milli irademizin temsilcisi olan başkentimiz Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisimizi, devletimizin Kabe'sini bombalayacak kadar gözü dönmüş vatan hainleridir. O gözü dönmüş teröristlere sesleniyorum. Kimsiniz siz? Kimin askerlerisiniz? Kime itaat ediyorsunuz? Demokrasimize yapılan bu darbe girişimini nefretle kınıyorum. Hükümetimizin ve demokrasimizin her zaman yanındayız" diye konuştu.